Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Eyvallah. Evet yiğitlerim, onuncu söze devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yedinci hakikat Bâb-ı Hıfz ve Hafiziyet olup ismi Hafiz ve Rakibin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki gökte, yerde, karada, denizde, yaş, kuru, küçük, büyük, adi, âli her şeyi kemal intizam ve mizan içinde muhafaza edip bir türlü muhasebe içinde neticelerini eleyen bir hafiziyet, insan gibi büyük bir fıtratta, hilafeti kübra gibi bir rütbede, emaneti kübra gibi büyük vazifesi olan beşerin rububiyet-i ammeye temas eden amelleri ve fiilleri muhafaza edilmesin, muhasebe eleğinden geçirilmesin, adalet terazisinde tartılmasın, şayeste ceza ve mükafat çekmesin, hayır asla.
Bâb-ı Hıfz ve Hafiziyet olup ismi Hafız ve Rakibin cilvesidir cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Eyvallah. Üstad Hazretleri bu yedinci hakikatte Cenab-ı Hakk'ın Hafiz ve Rakib isimlerinin tecellisi olan hıfz ve hafiziyet kapıları ile ahirete birer kapı açıyor ve ahiret alemini gösteriyor. Önce bu kelimeler üzerinde duralım. Hıfz, korumak ve muhafaza etmek. Hafiziyet, hıfz edicilik, koruyuculuk demektir. Hafız, muhafaza eden, koruyan, unutmayan, rakip, en ince noktasına kadar murakabe eden, gözetleyen demektir. İnsana müekkel çok melekler vardır yiğitlerim. İnsanı sürekli gözetlerler, tefekkür ederler. Bir kısmı da günah yahut sevap olan amellerini kaydederler. Bu ikincilere hafaza melekleri denir. Hafız, muhafaza eden, bunun en büyük aynesi levh-i mahfuzdur. Bütün çekirdeklerde, bütün yumurtalarda, bütün nutfelerde de bu isim tecelli eder. Hafiz isminin en büyük tecellisi de insanların amellerinin muhafaza edilmesidir. Tohum, çekirdek ve hafıza gibi varlıkların ortaya koyduğu saklama ve koruma fiili Hafiz ve Rakib isimlerine, bu isimler de ahirete işaret ederler. Şöyle ki dünya hayatında bütün bitki ve hayvanların en basit ve teferruatlı şeylerini tohum, çekirdek ve yumurta gibi şeylerle muhafaza eden bir hafız ve rakip ismi İnsanların amellerini ve fiillerini hesap ve muhasebe için kayıt altına alıyor. Hesap ve muhasebe ise ceza ve ödül için yapılır ki en büyük ve daimi ödül yeri cennet ve en büyük ve daimi ceza yeri cehennemdir. Öyleyse kainattaki hafız ve rakib isimlerinin tecellilerinin hepsi haşre işaret ediyor.
Gökte, yerde, karada, denizde yaş kuru nelerdir Gül dedem?
Yaş kuru, kara ve denizdir. Karadakiler kurudur, genellikle denizdekiler yaştır. Denizdeki balıkları bilen Allah Celle Celaluhu, karanlık kuru toprağın derinliklerindeki kuru toprağı da bilir. Ve yine ayet-i kerimede geçiyor, onun ilmi olmadan bir yaprak bile düşmez. Her şey Cenab-ı Hakk'ın ilmindedir. Üstad Bediüzzaman Hazretleri Kitab-ı Mübin Kur'an'dan ibarettir diyor. Yaş kuru her ne varsa Kur'an'da da var. Kur'an'da yaş kuru her şey manasına. Her canlıda yaş ve kuru bir aradadır. Üçte iki gibi büyük çoğunlukla canlılarda su hakimdir. Bu varlıkların tohumlarında kemikler, saçlar, tüyler gibi kurular da yazılıdır. Ciğerler, etler, kanlar gibi yaşlar da. Mesela Kur'an'da Firavun'dan açıkça söz edilirken onun şahsında bütün zalimlere ve ilahlık dava eden bütün haddini aşanlara da işaretler vardır.
Emaneti kübra ne demektir Gül dedem?
Hay maşallah yiğidim. Rabbimiz kainatı yarattığında teklifte bulunmuş, sual sormuş dağlara. Beni tanıyıp bana ibadet edebilir misiniz? İrade vereceğim size. Dağlar ne olur Rabbimiz, o iradeyi verme bize. Çünkü biz sana hakkıyla ibadet edemeyiz. Korkarız senin celalinden, azametinden. Rabbimiz yıldızlara, göklere, semalara arza sormuş. Beni tanıyıp bana ibadet edebilir misiniz? İrade vereceğim size. Bütün mahlukat ne olur Rabbimiz iradeyi verme bize. Biz bunu kaldıramayız. İnsanı yaratmış Cenab-ı Hak. İnsanın nefsini yaratmış ve bize sormuş. Elestü bi rabbiküm. Sizin Rabbiniz ben değil miyim? Evet, bizim Rabbimiz sensin demişiz. Kalu bela, kulna bela demişiz ve onun imtihanını kabullenmişiz. İrade vereceğim, nefis vereceğim size, istediğiniz gibi hareket edeceksiniz buyurmuş. Ve insan da bu emaneti yüklenmiş. Rabbimiz kendi külli iradesinden her birimize cüzi irade vermiş belli bir süre içinde.
Bu süre içinde Rabbimizin bize verdiği irade ile onu tanıyıp, ona ibadet etmek, onu sevip, onu sevdirmek, onun bize verdiği nimetleri fark edip ona karşı şükrümüzü eda edebilme gibi, emaneti kübra gibi bir vazifemiz var.
Rububiyet-i ammeye temas eden amellerin ve fiillerin muhafaza edilmesini açar mısın Gül dedem?
Rububiyet, Allah'ın her zaman, her yerde, her mahluka muhtaç olduğu şeyleri vermesi. Onu bir noktadan alarak terbiye ede ede en mükemmel hale getirmesidir. Terbiyenin en önemli unsurları ise şefkat, hikmet ve adil olmaktır. Terbiye bu üç temel üstünde yükselen bir icraat, bir fiildir. Allah'ın kainattaki rububiyet dairesi zaruri bir şekilde ubudiyet dairesini gerektirir. Mesela sonsuz bir şefkat harika bir şekilde insan üzerinde tecelli ediyorsa elbette bu şefkat dairesi bir şükür ve teşekkür dairesini gerektirir. Allah'ın isim ve sıfatları ibadeti gerektirir. Madem rububiyeti, ibadeti ve ameli gerektirir, elbette yapılan bu ibadet ve amellerin muhasebe için muhafaza edilmesi gerekir. Muhafaza, muhasebe için. Muhasebe de mükafat ya da mücazat içindir. Rububiyeti amme her şeyi tedbir ve terbiyeden Allah'tır. Evet, insandan tutun ta atomlara kadar her şeyi idare ve terbiye eden Allah'tır. Rububiyet kainatta her şeyin tedbir ve terbiye edilmesidir. Mesela bir çocuğun bir damla su ile başlayıp ihtiyarlanması ve ölmesine kadar hayatındaki bütün geçirdiği hallerin hepsi Allah'ın rububiyetinin bir tecellisidir. Bir damla suyun kan pıhtısına dönüşmesi, kan pıhtısının ete ve kemiğe bürünmesi, sonra anne karnında göbek bağı ile terbiye ve gıdalandırılması, doğduktan sonra kan ve fışkı arasından safi ve lezzetli sütün gönderilmesi, sonra anne ve babanın o zayıf çocuğun hizmetine koşturulması, sonra gençlik ve ihtiyarlığa ulaşması, hem bedenen hem de ruhen olgunlaşması, bütün bunlar kendi hayatımızda görünen ve tecelli eden rububiyetin işleridir. Ubudiyet ise terbiye ve nimetlere karşılık insanlığın şükür ile mukabele etmesidir. Rububiyeti ammeye temas eden amelleri bu şekilde anlayabiliriz yiğitlerim.
Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin şirin kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.